Merhaba, ben Buğra Yazar. Bugün size SEO nedir, nasıl yapılır ya da nasıl yapılmalı, bir SEO uzmanı veya SEO ajansından hizmet alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? SEO hizmeti aldıktan sonra sitemizin başına neler geliyor? Yükseliyor mu, alçalıyor mu, faydası nedir, zarar nedir? Dilimin döndüğü kadar anlatmak istiyorum. Öncelikle SEO nedir? Buradan başlayalım. Herkesin en çok aslında kafasını karıştırdığı konu bu ne yazık ki. Bununla alakalı birçok kitap, birçok kaynak, yurt dışı, yurt dışı bir sürü kaynak olmasına rağmen insanlar hem bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Ya ben paramı niye SEO'ya vereyim, AdWords zaten para kazandırıyor diyen bir tayfa var. Bir tarafta organikte ben en üst sırada çıkacağım zaten, AdWords'e gerek yok diyen bir tayfa var. Özellikle herkesin kafası karışmış durumda. Ben dilimin döndüğü kadar bunu size anlatmak istiyorum. Bunu kendime görev edinmedim aslında. Bu sadece benim müşterilerime zaten anlattığım halihazırda bir şey. Öncelikle SEO nedir, oradan başlayalım. Arama motoru optimizasyonu diye bilinse de bence SEO bir web sitesinin dijital varlığını oluşturmak için çok güçlü bir araç. Neden güçlü? Çünkü web sitemiz eğer görünür değilse biz bu web sitesini içindeki ürünleri ya da hizmetleri eşimize mi, dostumuza mı, sevgilimize mi, işte dayımıza mı, amcamıza mı satacağız? Dolayısıyla bunların hiçbiri bizim müşterimiz değil. Peki bizim müşterimiz kim? Bizi tanımayan herkes bizim müşterimiz olabilir. Yurt içinde, yurt dışında, şehir içinde, şehir dışında. Yani hizmet kapsamınız ne kadar genişse aslında SEO o kadar büyük. Yani bu aslında sizin bu işe bakış açınızla alakalı. Hemen bir örnekle başlamak istiyorum. Mesela İzmir'desiniz ve bir müzik kursunuz var diyelim. Nerede müzik kursunuz? Nerede olsun? Bornova'da olsun. Şimdi siz öncelikle şunu düşünmeniz lazım. Ya ben Bornova dışında nelerden, mesela hangi ilçelerden öğrenci alabilirim? Önce bunu bir SEO hizmetine başlarken düşünmeniz lazım. Şimdi Bornova'ya uzak yerler vardır, atıyorum. Bilmiyorum çok İzmir'e. Buca vardır mesela. Şimdi Buca'daki bir öğrenci adayının size ulaşması demek belki sizin için çok iyi bir şey değil. Çünkü telefonunuz boşa çalacak, WhatsApp'ınız boşu boşuna mesaj trafiği olacak ama siz o öğrenciye hiçbir zaman hizmet veremeyeceksiniz. Dolayısıyla hizmet kapsamınızı aslında kendiniz bir belirlemeniz lazım. Danışmanlık almadan önce. Niye? Çünkü şunu demeniz lazım bir uzman ya da ajansa. Kardeşim ben bu ilçeler dışında hizmet veremiyorum. Uzman ne yapacak? Ha tamam, o zaman hizmet kapsamını biz buna göre organize edeceğiz. Dolayısıyla ne olmuş olacak? Aslında siz kendiniz bir şey katmış olacaksınız bu çalışmaya. Herkes şöyle zannediyor. Ben uzmana, ajansa para veririm. Ay sonunda bana bir tane rapor gönderir. Benim işim biter. Asla böyle bir şey olamaz. Olmaması da gerekiyor. Bu benim kendi düşüncemdir bu arada.
Ben nasıl çalışıyorum? Ben müşteriye derim ki elini taşın altına sokman gerekiyor. Bu firmanın CEO'su da olsa, oradaki satın alma müdürü de olsa, oradaki başka bir personel de olsa benim için hep aynıdır. Bir tane mutlaka proje yöneticisi olur. O proje yöneticisi benim istediğim şeyleri bana ne kadar hızlı temin ederse onun çalışması o kadar verimli ve güzel olur. Etmeyen mi var? Var. Faydalı oluyor mu? Yani demek oluyor ki ben parayı verdikten sonra işim bitmiyor. Tam tersi işim aslında şimdi başlıyor. Danışmanlık dediğim şeyi önce bir açmamız lazım. Danışmanlık bir akıl hocalığı. Birinden bir hizmet alırken ben bunu nasıl yapacağım? Ya da bunun gerçekten oluru nedir? Olması gereken nedir? Bunları aslında öğrenmeniz gereken bir şey. Dolayısıyla danışmanlığın içini boşaltmamamız gerekiyor. Şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Önce danışmanımız gerçekten bu konuda yetkin mi? Uzman mı? Bu konuda sertifikası var mı? Ya verdiği referanslar gerçekten doğru mu? Bir de öyle bir şey var. Bunların hepsini teyit etmemiz, ondan sonra bu işe maddi manevi yatırım yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla elde ne var? Bir maddi bir bütçe ayırmamız gerekiyor. Manevi olarak zaman ayırmamız gerekiyor ve bu işe inanmamız gerekiyor. Bu bir büyücülük değil. Yani herkes bir şey zannediyor. Bizim elimizde bir tane değnek var. Dokunuyoruz, site yukarı çıkıyor. <laughs> Böyle bir şey yok arkadaşlar. Maalesef yok. Hani derler ya, kelin ilacı olsa kendine sürerdi. Öyle bir şey olsa kendimize yapardık. Demek ki böyle bir şey yok. Biz de sizin web sitenize uğraştığımız kadar kendi sitemize uğraşmak zorundayız ki siz bizi görebilin, bizimle çalışabilin. Dolayısıyla müşteri bu işin neresinde derseniz müşteri bu işin tam ortasında yer almak zorunda. Firmanın resimleri çekilmesi gerekiyorsa resim çeker, amatör ama profesyonel. Firmanın yazıları yazılması gerekiyorsa uzman bir ekip bulur ya da oturur kendi hazırlar. Bunların hepsine mutlaka müşterinin bir şekilde içine girmesi gerekiyor. Yani o zaman şöyle bir yanlış anlaşılmaya müsait bir konu. Ben bunların hepsini yapacaksam <laughs> niye uzmana para veriyorum? İşte uzmanlık tam olarak burada devreye giriyor. Sen bunları gerçekten doğru yapıyor musun? Şimdi sen bir yoldan gidiyorsun. Diyorsun ki tamam ben yola çıktım gidiyorum ama bu yol doğru bir yol mu? Dolayısıyla yolun doğru olup olmadığını da teyide ihtiyacım var. İşte uzmanlık tam olarak burada devreye giriyor. Özetle arkadaşlar bir uzmandan hizmet alırken, bir ajanstan hizmet alırken ya da bunu kendi imkanlarınızla yapıyorsanız mutlaka bol bol farklı kaynaklara göz atın. Birinin söylediği şey mutlaka en doğru kuraldır diye onun şey yapmayın, üzerine gitmeyin. Başka kaynaklardan, başka alternatif şeylerden de mutlaka faydalanın. Uzman tarafından eğer Eğitiliyor, öğretiliyor ya da danışmanlık alıyorsanız onun söylediklerini bir başka uzmandan teyit alabilirsiniz. Bunda herhangi bir sakınca yok bu arada. Kendinizi bu işe mutlaka gönül vermeniz lazım. Maddi, manevi. Diğer türlü başarılı olma şansı düşük. Ne olur? Ben web siteme SEO yaptırıyorum. Yaptırıyor musun? Yani hani yaprak kımıldamıyor. Analytics verileri ortada, Search Console verileri ortada. Bir şeyler oluyor ama ne kadar faydalı oluyor? O yüzden size naçizane tavsiyem mutlaka bir uzmanın, ajansın referanslarını teyit edin, kontrol edin. Kendiniz bir bakın. Kendi web sitesine bir bakın. Çünkü herkes her konuda bizim memleketimizde uzman ama bu adamın kendisine bir faydası var mı? Ona da mutlaka bir bakın. Referanslarını dediğim gibi teyit edin. Ondan sonra başarı kaçırılmaz. Yani bu deneyip aa bu çalışıyormuş diyebileceğiniz aslında bir şey değil. Zaten %100 çalışan bir sistem. Ama nasıl her yiğidin yoğurt yiyişi farklıysa her uzmanın da çalışma şekli farklı. Benim tavsiyelerim, söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.